Bunlara bir iğne vuralım. Dur lan. Korktu.
Hı?
Korktu. Ademin mi?
Hadi vurdum da şuna dekte olsun. Arkadaşlar normalde boğazdan vurmak daha iyi de şu anda tutmak istemedim. Kaç kilogram gelir? Ee, hemen hemen öyle gelir. iki gram ona dekte olsun. Arkadaşlar normalde boğazdan daha sağlıklı ama ben şu anda arkalardan vuruyorum kaba yerlerinden. Yani de sıkıntı olmaz. Bu da adayın Adem'in vurduğum vitamin. Biraz şunun tüy hoşuma gitmedi. Buna da biraz dekor vuracağım.
Ha!
Nereden vurdum daha yeni? Şuradan mı? Tamam. İç dış parazit vurdum arkadaşlar. Yine tekrarlarım ben onu öbür tarafa geçince. Öyle. Şu tane beyaz sağımız ayağını burktuydu. İyi oldu şu anda.
He o toparlandı.
Bunda tüyler biraz hoşuma gitmedi de. İç dış parazit vurdum.
Şimdi hayvanlarımızı buradan alacağız. Nasıl alacağız? Boğazına halatı geçirip şuraya bağlayacağız.
<laughs>
Traktörle oraya götürüp oradan içeri alacağız açık besiye. Elimizde götüremiyoruz bunları. Hadi şu küçük olan neyse de büyük olana güç yetmez.
Ne alacağım o zaman sen bana.
Bilirsiniz. Allah buzağlar buluyor. Olmadı. Havadan at ha. Ayağına takılmasın.
Kardeş kobadan ne alakası oğlum?
Ver sen bana.
Dur.
Bilmiyorum mal olmaz da kaldı.
Geniş at. Ha, halka. Ha bu ya çek aşağı. Tamam harikasın. Geçir.
Olay bu. Ben diyorum ben Mississippi'de yetiştim diye de sen daha hala diyorsun ki Texas çocuğuyum ben.
Ben de şurayı bir... Tamam çek. Bin motorumuzu.
Pa!
Şöyle öteye takacağım, öteye dedim ya.
Bu arada da artık. Bir bak ayağına dolanıyor. Ne sakar hayvan ya.
Heh. Tamam.
Şuradan koy onu.
Geç.
Dursun burada dur ya.
Hı?
Şurada dursun, bir şey olmaz.
Nerede? Yok ya alırım oraya.
Ha.
Üç yanlış da alalım onu. Beni alayım.
Şunu alayım.
Eller abi alısın böyle alıyor. Nasıl?
Oraya alırsın baya buradan kımıldamaz zaten. Oraya inekler kımıldamaz.
Şimdi ineklerimizin olduğu pada aldık. Şu en küçük danalarımızın olduğu üç numarayı alacağız bu ikisini.
Geç sen kapı.
Sen kapıya geç dedi. Ben şey yapayım. Değnek sana mı vereyim?
Tamam ben de alayım.
Kapı o taraftan. Ha.
Gel oğlum gel. Mekanına gel. Gel gel. Burası senin eski yerin gel.
O beyaz dana normalde oradaydı. Ayağı sakatlanınca onu oraya aldık. Üstüne atlıyorlardı bunun. Sonra şimdi iyi olunca tekrardan buraya alıyoruz.
Al o küçüğü de.
Küçüğü de getiriyorum. Şimdi şöyle...
Yeni yere hayırlı olsun.
Lan al işte bitti.
Alışamadım.
Strese girdi hayvan.
Sakatladım ayağını ne yap? Orası çok kayıyor ya. Orayı niye öyle yaptın?
Ya orayı doğru adam ince sıva yapmış oraya. İnce beton atmış. Hah. Geliyor.
Bak ne diyorlar bak Candaş bak. Bak onu gidecek.
Anam lan lan lan. Ha.
Bakın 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 birbirlerine nasıl kızıyorlar. Şimdi bu padoğa yeni hayvan geldi ya. Niye böyle yapıyor abi bunlar?
Bunlarda bir hiyerarşi var.
Hiyerarşi. Üstünlük kurma çabası.
Güç bende diyor yani, bu buranın lideri şey var. Burada bir güç şeyi var yani, bir de erkekler olunca yani şey sanıyor, şu anda tanıyorlar birbirlerini yani.
Çakla.
Evet, şimdi buradaki akan suyu o tarafa vermemiz için buraya boru düzeni yapacağız. Uzunu.
Değiştirdin oğlum onu.
Değiştirdim.
Al. Kendini esirge. Abi şimdi oraya çıktı. Oraya taksın.
Kaldır arkayı.
Dur.
İyi kaldır.
Ya bunu taktın da şu gidin başka iş yap. Lan dur şurada ben ayarlarım.
Tamam mı?
Tamam bırak. Candaş sen şimdi motora çık.
Ben bağlarım. Sen şurayı tak şurayı.
Tamam sen, sen motora çık, kepçeyi beni kaldır.
Yukarı mı? Yukarı ben çıkayım da sen kaldır.
Sen
Traktöre binelim. Şöyle. Şöyle dönelim. Manevrayı aldırayım. Evet, şimdi üçüncü kolla. Abi! Şimdi ben senin intikamımı almam mı?
ya Allah. Ben çolum çolum çocuğum var.
<laughs>
Orayı bıraktın tamam burayı.
Biraz bırak ya bunu.
Yok tamam yok.
Evet. İyi mi? Vitesi boşalayım. El frenini çekeyim.
Gel.
Heh. Geleyim mi? Çıkayım mı şuradan?
Yok yok sen çıkma gerek yok. Ver şunu tamam.
Olur mu? Olur olur. Olmaz.
Ama burada kapılar var baba.
Keser mi o zaman? Valla kes.
Spiral getir.
Spirali alıp gelelim. Burada var mı spiral? <laughs> Burada spiral var.
Sen mi taksan oraya da gitsin.
Yüksek çok ince olur bu kısa.
Al abi şunu. Gözlük getireyim mi?
Yok gerek yok. Bu kısa.
Ya gel de şuraya tak.
Hayırlı adam beni. Bu adam da matkaplayayım be.
He?
Onu da bileyim.
Ya bağla doğru. Bir şey diyeceğim.
Ah, çalıştırıyorum.
İpseyle bağla yola bana kırarım.
Ters. Ha. Deldi.
Benim bir tane daha vardı şeyi.
Akıllı değil mi?
Ee, ne yaptım onu? Çıkmaz ama ya.
Ver. Ver lan, ver lan. Evet, şimdi eski yırtılan bayrağımızı yenisiyle değiştireceğiz. Burada çok fazla rüzgar esiyor. Havada açık, bayraklar yıpranıyor. Şöyle elimde yenisi var. Elimle çekiyorum ama yere düşürmeden çıkarayım bunu. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. <laughs>
Niye gibi oğlum? Büyük bayrak yok mu lan?
Şu da iyi.
Bir tane de şuraya da, burada gitmiş.
Hı, oradaki de gitti, oraya da takalım. Burada bizim tamirhanemiz var. Demir damı diyoruz buraya. Demir damı ne demek abi? <laughs> İçinde alet, edevat, tamir malzemesi olan alana biz demir damı diyoruz arkadaşlar.
Şimdi demir olur.
Tamam, burayı şöyle göstereyim. Burada nelerimiz var, nelerimiz yok, her şeyimiz var.
Küçük çivi versene.
Şöyle çivileri getirdim. Tahtaya çak.
Bir çivi versene. Bismillah.
<laughs> Nasıl çıkayım buradan? Evet.
Oradan çıkamam ki. Dağlar dağlar.
Al abi. Lan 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 elimi çizdireceksin lan. Evet, abim takıyor şimdi. Heh.
Ya olmazsa bunu ben matkaplarım ya bu bakımdan.
Ben de şöyle çatıya çıktım, en son dayanamadım.
Ya bakın da ben yarın güzel
Şöyle bayrağı düzelteyim. Heh. Güzelce ne? Şöyle şu anda yukarılardayım.
Ver canım.
Çatıdayım.
Bir bir tel daha ver. Ver de ben buna güzel bir bayrak, hem güzel bir büyük bayrak alayım hem de güzel bir direk dikeyim yanına.
Hmm, öyle yap.
Böyle olmaz, hoşuma gitmez.
E ben buradan çıktım da inemem ki. <laughs> Öyle.
Bak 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 atladı ona bak. Danalar hiç doğru durmuyor ya. Bak şu beyaz tanayı görüyorsunuz mu? Bak hemen orada dışladılar, üstünlük kurmaya çalışıyorlar.
Ver abi gel.
Ne vereyim sana şimdi?
Sen nereden biliyor musun? Şu demirden. Gel ver bana sen onu. Elindekini ver.
Abi sen beni kepçeyle indir ya. Küçük moller.
Kaç metre Özgür?
Beş.
Abim şimdi beni aslan kepçeyle indirecek. Beni ama düşürmen değil mi? Bak o kolu, ikinci kolu fazla itersen kaldırırken bile indiriyor, biliyorsun değil mi onu?
Aa,
<laughs> Şöyle abim bir yanaşsın, beni sakat bırakmazsa, düşürmezse sıkıntı yok.
Orayı da söküp çevirin ya.
Anam hayırlısı. <laughs> Kepçenin içine bindim. İndir. Vallahi korkuyorum, hadi lan.
Dökün mü aşağıya?
Dökme dökme. <laughs> Az önce oradaydım. Şimdi buradayım. Allah'ın işi işte. <laughs>
Oradan bir bayrak, o bayrağı da değişsin. Hadi bak. Bu bayrak da iyi değil hadi.
Tamam. Diğer taraftaki bayrağı değiştiriyorum. Şöyle elimde böyle bir demir var. İnşaat demiri. Bunun içine geçireceğim bunu. Şöyle geçirdiğim zaman, evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bunu şöyle şuraya koyayım. Elimde telefon olduğu için biraz beceriksizim şu anda. Yani hem çekiyorum hem de bir iş yaptığım için. Evet. Şuraya da şöyle gelelim. Bayrağımızı alalım. Deli danalar burada. Şöyle geçirdikten sonra vatana, millete hayırlı olsun diyoruz.
Evet, çok güzel oldu. Senede bizim burada birkaç kere bayrak değiştirmek gerekiyor. Bakın nasıl rüzgar esiyor şu anda. Bir de güneşten de eskiyor ya. Görüldüğü gibi güzel oldu bence. Şu ipi de kessem olur da. Neyse aşağıda zaten. Engel olmaz. Güzel oldu bence. Danalar da buna çok sevindi. Ösü. Adamım. Nasılsın? Acıktın mı sen? Günde dört ekmek yiyorsun, doymuyorsun sen ya. Bir de süt döküyoruz sana. Bakın orada da kovası var. Bayrak çok güzel oldu. Buraya normalde biz bir tane büyük direk dikip lamba direği böyle büyükçene. Onu kendimiz yapamaz tabii, yaptıracaktık. Direğin etrafına e, led o lambalardan, projektörlerden takacaktık. Üstüne de büyük bir bayrak takacaktık. Sonra ne oldu bilemiyorum ama yani o iş kaldı. Öyle bir şey yapmayı istiyorduk. Böyle buraya taktık, oraya taktık ama büyük bayrak takacağım buraya. Dediğim gibi böyle bir tane ortaya. Şu ileri olur büyük ihtimalle. Tam şu traktörün olduğu yer var ya, orası olur. Şu tam traktörün olduğu durduğu yere. Bir tane büyük direk on beş metre falan olsa bayağı güzel olur. Dört bir tarafına da projektör, en üstüne de büyük bir bayrak. Yani bunu yapmayı çok istiyordum ama bir de çok maliyet tutuyor o direk filan. Bayağı pahalı. Ama onu yapacağım yani. Onu yapacağım. Sen kapıda dur.
Ben mi gireyim, ben mi gireyim, girin mi?
Girdim işte. Anam anam camı kıracak. Ah. Ano.
Buradan da tak, tak, tak.
Hı. Tamam sen bana ver. Sen çekil, sen çık.
Çek, sen çık dışarı. Sen dışarıya çık be.
Dur.
Onlar kırık, onlar da.
Hay.
Bırak dedim sana. Bırak bir tane bırak.
<laughs> Ano. Şu kovaya denk geldi ya.
Ya böyle iş mi olur ya? Şu yaptığımız işe bir bak ya. Of. Bu zaten tevgeleşti ya. Bak. <clears throat>
Görüyor musun sen?
Yok gelme baba. Gel buraya. Ha. Hadi şimdi gelme. Hı. Hı. Ha. Gel buraya. Ha, burnunu attın nereye? O kendi gelir. Gel buraya. Ha. Gel. Beni düşürmede iş yok. Benim başıma ne geldi biliyor musun? Yuvarlandım. Şurada kuyuya denk geldi.
Getir abi.
Aç kapıyı.
Gel. Bırak abi.
Heh.
Eline sağlık.
Bir hallesi geçmemiz.
Çekil.
Su dolduracağım ben. Çok da doldurma, az doldur da. İçine çıkarlar belki.
Buna da şuradan kurtulsun ya.
He?
Orada sıkıntı olur ya, toprak ya.
Şimdi ben bir de buna açayım.
Kötü düştüm ya.
Peki böyle kamerayı kullanıyor.
Tam aksiyon oldu ya. Geçenlerde ne Holland çalıştı. Case de çalıştı. Pislendiler bayağı. Bakın şöyle. Bayağı kirlendiler. Özellikle şu lastikteki pislik değil de bu traktörün gövdesindeki bu demirlere temas eden pisliği temizlemek daha önemli bizim için. Lastikler zaten hep kirli oluyor. Bir de dökülüyor üzerinden. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi New Holland'dan başladık. Bu bayağı bir kirli. Önce şöyle bir yüzeysel bir şekilde kirlerin yumuşaması için traktörü ıslatıyorum. Şöyle. Önce bir kirler yumuşasın. Rüzgar çıkmaya başladı ya. Rüzgar çıktı ya. Böyle iş mi olur ya? Tam videoya başladık. Kepçe de tüm bok oldu. Hayvan gübresi yani. Ben böyle deyince sıkıntı oluyor da. Neyse onu söylüyoruz burada yani. Bu ayıp bir şey değil.
Şöyle şuralar. Evet şöyle. Şu aralar özellikle çok fazla kir birikiyor. Kepçeden dolayı. Evet. Şöyle de rüzgar çıktı ya. Abi rüzgardan var ya su iyi gitmiyor. Rüzgardan iyi gitmiyor. Evet şöyle traktörün her tarafını ıslatalım. Özellikle aralar şuralarda çok fazla kir kalıyor. Özellikle hayvan gübresi diyeyim. Hayvan gübresi demiri bile çürütür. Sonra caseyi de yıkayacağım da işte caseyi de biraz zaman alacak gibi. Ben bunu böyle yıkamaya devam edeceğim ya. Şöyle zaten traktörlerin içini kompresörle sürekli havaladığımız için öyle bir detaylı temizliğe girmiyoruz. Şurada da filtre var ya, buraya da özellikle su tutmam lazım. Oradan bayağı kir akıyor. Hmm. Bu makine var ya, bu makine acayip basınçlı. Elimi tutsam elimi keser. Şu an en ağır seviyede çalışıyor. Harp seviyesinde. Adamın elini keser, o derece bir basıncı var. yüz seksen bar basınç sağlıyor. Evet şöyle araları özellikle aldığımız zaman bu makineyi biz iki bin yirmi yılının son zamanlarında aldık. İyi bir makine. Acayip bir makine. Şimdi tabii fiyatlar yükselmiştir. Şöyle araları temizleyelim. Lastik çok önemli değil. En son lastikleri temizleyeceğim. Benim için önemli olan şu jantların metal kısımların temizlenmesi.
Evet. Malzeme güzel. Basamaklar. Şurada kompresör var. Bu kompresörün olduğu yeri de temizleyeyim. Evet, şuralar filan çamurluğun iç kısmı. Evet, şöyle. Şuraya da tutalım. Şu yukarı. Evet, şu yazıyı sökmeden, yazıya zarar vermeden şöyle tutayım. Oraya da ismimi yazdırdım ya. Çıkmasını istemem. Şu kollar özellikle yere sürekli sürtüyor. Mesela geçen açık besle gübreyi temizlerken çoğu zaman gübrenin içine girdi. Buralar hep kir oldu. Hayvan gübresi oldu. Buraları şöyle alalım. Bu makine gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle işlerde traktörünüz ya da bir ekipmanınız çalışıyorsa böyle bir basınçlı yıkama cihazına ihtiyacınız var. Bakın şuradan mesela yağ kaçıyor. Jack çıkışlarının olduğu yerden buraları da şöyle temizleyeyim. Oraların yağlar da gitsin. Bu sayede orada da kir birikmemiş olur. Detaylı bir temizlik yapıyoruz şu anda. Evet, şöyle çizmemi de yıkayayım. Çizmem bayağı kirlendi. Şöyle ano lan. Ben bunu geçen çeşmeyle çıkaramadıydım bak. Makine var ya. Acayip basınçlı ha. Çizme yeni gibi oldu lan. Bu da hafiften şöyle bir ıslansın.